Gözlerim açılacak değil mi küçük tavşan? Sen Murat'ı benden daha iyi tanırsın.
Ya kusura bakma öyle çıkıp geldim ama.
Keşke sorsaydın.
Ne bileyim ben. Sürpriz yaptın sandım. Bozmak istemezdim.
Ama öyle olmadı.
E tabii sen de haklısın. Ablanın problemleri dururken öyle. Bize ev tutman saçma olurdu zaten.
O zaman sorun ne?
Bir sorun yok canım. Biraz hayal kırıklığı sadece. Kendimi bizim için ev tuttuğuna fazla inandırmışım. Boş ver. Geçer.
Ben sana öyle bir söz vermedim ki. Niye böyle hayaller kuruyorsun?
Niye Yılmaz? Seninle aynı mekanı paylaşma fikri çok büyük bir hayal mi? Ha?
O zaman hayallerinin bir kısmını gerçekleştirelim ister misin? Bugün burada kalayım olur mu?
Boş ver Yılmaz. Sen bu gece beni yalnız bırak istersen. Daha iyi olur hem.
O kadar çok işim var ki. Ablamı da ihmal ettim. Seni de galiba. Allah'tan sen anlayışlısın da başımın etini yemiyorsun. Ablam dükkanı açtı, daha yanına bile gidemedim. Onunki de kolay değil. Hayat orta yerinden başlıyor. Emeklemeden koşmak gibi bir şey.
Haklısın canım. Ablanın yanında olman lazım tabii. Hatta olmamız lazım.
Olmamız seninle ne ilgisi var?
Canım benim, seninle ilgili olan her şey beni de ilgilendiriyor tabii ki. Benim de üstüme düşeni yapmam lazım tabii.
Seni mutlu ve gülerken görmek ne güzel.
Arkadaşlar, burası ikinci alt bölge. En az üretim Çermik ve Çüngüş'te.
Çermik'te hayalini gerçekleştirebilirsin. Yatırımcı desteği de alabilirsin.
Natali, buraları bayağı iyi biliyorsun. Daha önce gelmiş miydin?
Yok, bu ilk. Dersimi çalıştım ama.
<laughs> İyi.
İlk e, arkeolojik buğday da Karaca'da orijinli değil mi?
Evet. Buradaki bitkiler başka bir yerde yetişmiyor. Buradaki halk bunun kıymetini biliyor. Çünkü artık sahibi değiller. İnsan elindekileri kaybedince kıymetini daha iyi anlıyor. Bizim bu toprakların kıymetini yıllardır unuttuğumuz gibi.
This is the right place for ecological form.
Hem çalışalım hem keyfini çıkaralım bence.
Bence de. Pişt.
Aa Yılmaz, neredesin sen? Dünden beri seni arıyoruz.
Arazideydim. Telefonum çekmiyordu. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Bu üniversiteye gelen turist kafilesi var ya, onların programından haberin var mı diyecektim.
Evet, biraz biliyorum.
Şehir içi turistik gezilerinde kim rehberlik yapıyor onu biliyor musun peki?
Onu da biraz tanıyorum.
Heh, kim o peki? Onu benim bulup konuşmam lazım.
O galiba benim.
Ne? Sen misin?
Benim. <laughs>
Aha, oley, çok sevindim.
Evet.
Baksana, lafa ne hacet?
Ya ne varmış sultana yardım ediyor işte.
Biz de genç olduk Karaca. Halden anlıyoruz. Senin oğlun dükkandan çıkmıyor, kızın da peşinden milim ayrı.
Yok ya. Yılmaz efendi çocuktur. Böyle aklı bir karış havada kızlara gönül düşürmez.
Sen öyle zannet. Sen öyle zannet. Bu kız çok tehlikeli. Düştüğü yerden bir avuç toprakla kaldı. Sultana dükkanı açtırdı. Evi de tutturdu. Yarın öbür gün okulu bittiğinde senin oğlun da peşine takıp İstanbul'a giderse şaşma. Hiç şaşma.
Ya tavşan kanını İngilizceye çevirdin, sana inanamıyorum.
Adamın suratını gördün mü? Tavşan kanı oldu ama. <laughs>
<laughs> Eminim şu anda kültürel şok yaşıyordur.
Kesin.
Kolay gelsin.
Ee, hoş geldin. Hangi rüzgar attı?
Hoş bulduk aşkım. Bir kahvaltı yapayım dedim ama maşallah bütün masalar dolu.
<laughs> Çok şükür. Müşteriye yetişemiyoruz.
İyi ya, tam zamanında gelmiş. Bir önlük alayım ben de.
Sebep?
E yardım edeceğim. Çuval giysen yakışıyor diyordun. Nasıl oldu sence? Bırak ben alırım.
Yok, zahmet etmeseydin.
Şu dükkanda herkes sefa sürdü, bir sen şöyle bacaklarını uzatıp oturamadın Melda.
İyi ya Sultan abla, ben de herkes gibi olmak istemiyorum zaten.
Anam annem geliyor şimdi, Şehmus'u gördü, yine mi barıştınız muhabbet?
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk.
Ona Şehmuz oğlu burada olduğu için burada çocuk turistlerle konuşacakmış, hiç bana bir şey söyleme.
Yok kızım, ben bir çayını içeyim dedim sen.
Ben size bir çay koyayım. Hoş geldiniz.
E, bu kızı yeni aldın ha? Bayan garsondur ha?
Yok, o Yılmaz'ın arkadaşı. O gürültü patırtı tanışamadın herhalde. Yardıma geldi.
Yılmaz'ın arkadaşı ha? Pek de güzelmiş maşallah. Sağ olasın kızım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nerelisin sen?
Batmanlıyım ben.
Oh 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 oh! Bizim toprağımızmışın. Şuracık Batman, yarım saatlik yol. <laughs> Oh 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 oh.
Hoş geldiniz. Ne ikram edelim size?
Yok kızım, sağ olasın. Melda kızım bana verdi çay.
Burası da Pınar'ın odası.
Kahveler birazdan hazır.
Demek ki ben kahve pişirebilen bir kız olsam bu yaşta evde kalırım.
Sen de taktın kızı ha.
Vay, bu filmi nereden biliyor bu kız?
Türk filmi denince aklı gidiyor.
He, fazla gitmiş. Eski Türk filmlerinde görgü ve nezaket kurallarını öğreten kadınlar vardı böyle patavatsız kızlara. Öğreneymiş ya bir şey.
Ya ana ya, çiçek gibi kız.
Yok kızım ya. Ya her lafı, her hareketi ayarsız be kızım.
Yok yok, biraz inatçı. E tamam, biraz da sinirli. Yani bana benziyor. Ama ben onun yaşındayken o kadar akıllı değildim.
Oy kurban olsun sana o. Ne filmdi ama ya. Nasıl ağlamıştık biliyor musun Sultan? Bu Halil. Bu da Sabiha. Sabiha da Halil'i seviydi. Ama başına buyruk bir kızdı bu. Allah bana Sabiha gibi değil de Halil'in karısı gibi bir gelin nasip eder Mevlam inşallah, inşallah.
Ee, kahveler hazır da ben onu diyecektim. Akşamları sahne alıyorsun. Bari gündüz dinlenseydin.
Ben Yılmaz'ı özlerken daha çok yoruluyorum. Sen de kadınsın. Anlarsın.
Adam baya baya yanmış.
Üçüncü dereceden aşk yanığı. Sultan abla servis yaparken Natalya ile Şeyhmus arkada konuşuyorlardı. Bunu gördüm.
Ha. Orman yangınlarında kozalak öte tarafı tutuşturulmuş ya, o hesap yani.
Eh, öyle de denebilir.
Hayır yani ortalık müşteri kaynıyor, siz hala makaradasınız ha.
Akşam yemeğimden kesersin.
Hayır yani niye tersleniyorsun? Yalan mı söylediğim?
Sen de yardım etmeye mi geldin, had bildirmeye mi geldin anlamadık ha.
Allah Allah ya.
Melda.
İyilik de yaramıyor ya.
İnsanlar düzen oturtturmaya çalışıyor. Ortalık zaten gergin. Tuz biber ekme olur mu?
Ha şimdi suç benim oldu yani.
Hayır da Pınar'la birbirinizin dilinden anlayacak kadar tanışmıyorsunuz daha.
Allah Allah ya. Siz de daha yeni tanışıyorsunuz ama maşallah ortak bir lisan oluşturmuşsunuz bakıyorum.
Melda. Burası bugün biraz karışık. Sen eve git istersen.
Benim ne istediğimin bir önemi yok nasılsa. Giderim. Hiç sorun değil.
Melda ne oldu?
Yok bir şey abla. İşim çıktı benim. Görüşürüz.
Melda kızım. İyi misin sen?
İyiyim sağ olun. Teşekkürler.
Yok yok, senin yüzünü ferah atmış be kızım. Ben eski kadınım, anlarım. Kim üzdü seni bakayım ha? Oy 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 oy, aman da benim bu kara kızım. Allah Allah.
Oh. Hayırdır Karaca, pek derin iş çektin.
Yılmaz'ı da bir baş göz edivereydik hayırlısıyla.
Ama bırak kalsın ya sanki. Ötekilerin hayrını gördük de bir tek Yılmaz Efendi'nin hayrı kaldı görünmedik.
Orası hiç belli olmaz Aziz. Herkes kısmetiyle doğar. Ablalarının talihi oğluma neden yük olsun?
Varsa bir sevdiği, ön ayak olmak lazım. Şu kız Melda, pek hanımefendi, öyle hamarat ki. Ya kaç vakittir oğlanın etrafında dolanıyor. Ya oğlan sevmese tutmaz ki yanında, değil.
Sen bu sevgi işine pek güvenmeyesin Karaca. Bak kızların bir tanesi çok sevdiğinden boşanmaya kalkıyor. Bir tanesi de hiç sevmediğinin arkasından ağıt yakıyor.